Herkese merhaba. Bugün sufle yapıyorum. İlk defa deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Evet, evde genelde yemekleri annem yapar, tatlıları falan. Mikseri bulamadım ve karıştırıcıyı bulamadım. Evde böyle bir şey buldum. Kelebeğe benziyor. İnşallah karıştırabilirim bununla. Arkadaşlar önce yumurtayı çırpmam gerekiyordu. Ben onu unuttum. Üzerine şeker döktüm. Ama sorun değil. Beraber çırpıyorum <laughs> şimdi. Ama bu çırpıcı değil galiba. Başka bir şey. Ama ben şimdi çırpayım bakayım nasıl olacak. Ay arkadaşlar, un koymam lazım. Vıcık vıcık oldu bu. Evet, yarım su bardağı unu döküyorum içine. Şimdi de yarım kabartma tozu. Yarım oldu. Biraz daha dökelim. Malzemeden kaçtı olmasın. Dur bakayım. Ay, hepsini döktüm. Bakın böyle çevirerek karıştırmaya karar verdim. Çok değişik oldu. Şöyle bakın. Böyle çeviriyorum. Evet, şimdi bir yemek kaşığı kakao döküyorum. Şimdi tuz dökeceğim. Kakao az gelirse biraz daha ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, ben bardaklara doldurdum sufleyi. Şimdi üzerine de bir tane madlen çikolata koydum. Şöyle göstereyim. Şunu koydum. Şöyle. Şimdi sıcak suyun içine koyacağım. Şimdi 3 dakika böyle pişti. Şimdi kapağını kapatıyorum. 6 dakika pişecek. Evet, şimdi tencerenin kapağını açtım. Ve gördüğünüz gibi çok güzel kabardılar. Arkadaşlar şimdi tencereden çıkardım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şöyle yaklaştırayım. Buram buram bir kakao kokusu. Şimdi birazdan bunu deneyeceğiz. Ay, çok lezzetli görünüyor. Mutlaka deneyin. Evet, şimdi deniyorum. Bakalım nasıl olmuş. Ay, gerçekten harika.
İçi çok güzel çikolatalı, bakın. Bakın şu ortasından çikolata fışkırıyor. Bunu herkesin denemesini tavsiye ediyorum. Müthiş.